Esenyurt Anaokulu olarak şimdi çaylarımızı dağıttık. Bir de velilerimize gidelim. Merhabalar. Nasıl buldunuz çaylarımızı? İçiniz ısındı mı? Umarım içiniz ısınmıştır. Böyle bir şey yapacağız bundan sonra da yapmak istiyoruz. Esenyurt Anaokulu olarak çıkışlarda zaten bekliyorsunuz burada. Kış geldi. Kış geldi, evet. İçimiz ısınsın biraz. Çayımızı bu soğuk havalarda
Aynen. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir karşılama oldu. Memnunuz. Memnun kaldık.
Ensar mıydı? Ensar.
Şuradan tut.